كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah Celle Celaluhu ne diyor? Siz ahireti bırakıyorsunuz. Vucuhun yevme izin nadiratun. O gün yüzler vardır ki ışıl ışıl parlar. Mahşer günü öyle yüzler olacak ki nur, ışıl ışıl. Nasıl oluyor bu iş kardeşim? Adamın yüzünden nur akıyor, nur, nur. Ya dünyada da var böyle insanlar. Adam arkadaşım sanki ışık saçıyor ya. İşte onlar ahirette de o kapkaranlık günde, mahşer kapkaranlık arkadaş. Güneş bir tavan boyda ama öyle ışık mışık yok. Öyle yok öyle bir şey. Karanlık, zifiri karanlık mahşer. O gün öyle yüzler vardır ki diyor Allah Celle Celaluhu ışıl ışıldır. Dünyadayken Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşadı ki Allah Celle Celaluhu o karanlık sahnede, o karanlık mahşer günde 50 bin sene sürecek. 50 bin sene Kur'an'da ayetle sabittir. Bunu inkar eden de kafir olur. O günde, o gün yüzler vardır ki onların hesabı kaç dakika sürecek? Var mı bilen? He? 2 dakika. Bu dünyada Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu gibi bir hayat yaşana mahşerde 50 bin sene yok. 2 dakika. 2 dakika. Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun abi? Hoppala paşam, mal kara keşen abi. Hiç ahiretlerde sıfır. Namaz kıl dersin, kılmaz. Ya da kılsa da yalap şalap baştan aşağı. Ya adam kardeşim öyle bir namaz kılıyor ki. Ya ben Fatiha okuyana kadar secdeye yatıyorsun, sen nasıl insansın ya? Ya ben hatta şunu söyleyeyim kardeşim. Ben Sübhaneke'yi okuyana kadar adam rükûve yattı, secdeye yattı ya. İşte namaz kılıyorum diye ondan sonra piyasada geziyorsun. Olmaz. İşte bu yüzler ne diyor? İlâ rabbiha nazira. Rabbine bakar. Onlar Rablerine bakacaklar. Işıl ışıl gözler böyle. Bak gözler ışık saçıyor. Yüzü ışık saçıyor. Allah Celle Celaluhu yüzüne bakıyor. Şekilden münezzeh Allah Celle Celaluhu. Mekandan ve şekilden münezzeh olarak Allah Celle Celaluhu'ya bakacak. Mahşer günü aracı olmayacak. Allah Celle Celaluhu herkes aracısız, vasıtasız görüşecek. Direkt Allah Celle Celaluhu hesap vereceksin. Aman ya Rabbi. Peki dünyada sen Allah Celle Celaluhu'nun razı olmadığı bir hayat yaşadıysan, namaz yoksa, oruç yoksa, zikir yoksa, haftada bir gün şuraya gelip bir saat oturamıyorsan, buraya derken başka sohbetler için de geçerli yani. Şu andaki ben gündemden bahsediyorum, güncel meselelerden bahsediyorum. Bir tek burası açık. Ha, yarın orası açık olursa yarın oraya da git. Oraya da bir saat gidemiyorsan, aman ya Rabbi. Devam ediyoruz.
Ve vucuhun yevme izin basira. Bak yüzler vardır ki o gün asıktır. Asık. Nasıl? Beş karış. Dünyadan hiçbir şey getirmemiş. Sıfır. Aman ya Rabbi. Sırf günah. Sırf günah. Allah'ın razı olduğu hiçbir ameli yok. Namaz kılmış yalap şalap. Kılmayanları saymıyorum bak ha. Kılmayanları saymıyorum. Aman ya Rabbi. Onlar var ya. Hiç. Yatacak bir karış toprağı yok. Namaz kılmayanın mahşer günü Allah Celle Celaluhu yüzüne bakacak yüzü olmayacak. Ben namazı yalap şalap kılanlardan, yaptığı amelleri bozuk yapanlardan bahsediyorum. Yüzler var asık, kapkaranlık. Yüz yerde, mahşer zaten karanlık. Kendileri kapkaranlık. O gün onlar diyecek ki Müslümanlara, ya ey falanca şu ışığından biraz bana versene, karanlık önümü göremiyorum. O ne diyecek? Ben bu ışığı burada almadım. Ben bu ışığı dünyadan getirdim. Sen dünyadan ne getirdin? Hiçbir şey. O adam dünyadan işini topladı. Geçen hafta biz burada ne dedik? Çanta var. Herkesin şu anda sırtında bir çanta var abicim. Namaz kıldıkça çantaya bir şey atıyorsun. Oruç tuttukça bir şey atıyor. Otomatikman doluyor. Ve mahşer günü o çanta dökülecek. İçinden ameller çıkacak. Senin çantan boşsa adamın çantası yok. Sıfır. Ne yapacak sen? Nasıl hesap vereceksin ya? Allah için uyarıyoruz kardeşim. Devam ediyoruz. O gün yüzler vardı ki asıktır dedik. Tezunne en yuf'ale biha fakira. Bel kemiklerini kıran bir felakete uğratılacaklarını anlarlar. Bel kemiğinin kırılacağını anlayacak o gün. Öyle bir şiddetli azap görecek ki biliyorsun adamın beli kırıldığı zaman ölüyor. Yani düşün bak, bel kemiği dünyada normal tabii bir adamın beli kırıldığı zaman adam ölüyor. Bel kemiklerinin kırılacağı bir azaba uğratılacaklarını anlayacaklar diyor Allah Celle Celaluhu. Bu dünyadan günahkar olarak giden, kafir olarak, zındık olarak, mealist, deist, Marksist, Leninist olarak gidenler mahşer günü böyle yapacaklar. Aman ya Rabbi. Gerçekmiş, varmış, hakikatmış. Biz bunu inkar ettik diyecekler. Ama kardeşim iş işten geçecek. Geçecek. Ne yapacaksın abicim? Ne yapacaksın ya? Ya bir Allah'a verecek hesabın yok. Bir namazın, bir abdestin yok. Emri bil marufun yok hayatında ya. Sen nasıl Müslümansın ya? Kıl beşi kurtar başı olmaz. Münafık işi o. Münafık işi bak bu kadar söylüyorum kardeşim. Kıl beşi kurtar başı diyen adam münafık alameti. Yanındaki adam cayır cayır yanıyor. Gavur olmuş, ateist olmuş. Ne olduğu belli değil abi. Yani o kadar çok gavurluk çeşitleri çıkıyor ki. Ya geçen gördüm. Agnostik apateist.
Artık hani gavur oluruz da biraz daha çeşitlendirelim diyorlar, anladın mı? Bu sarmadı yani. Ateistlik sarmıyor artık adamı. Agnostik var, agnostik ateist var, agnostik apateist var. Yani gittikçe seviyeyi yükseltiyor, anladın mı bunlar? Vallahi Süper Mario gibi yani gittikçe cehenneme doğru zıplıyorlar bunlar. Ne yapacaklar? Çıkamayacaklar oradan. Ama eğer biz bu adamları dertlenmezsek, biz bu adamları düşünmezsek kardeşim, o adamlar mahşer günü yakamıza böyle yapışacak. Hoca hoca sen konuşuyordun öyle falan filan yapıyordun. Ben orada ateistim, gavurdum, niye gelmedin bana diyecekler. Ben de buradan konuşuyorum kardeşim. Bizi dinleyen çok ateist var. Gerçekten var. Çünkü yorumlara bakıyorum. Özellikle bu Haluk Tatar denen var ya, o sahte, ne olduğu belli değil, yazar mıdır, ne halttır, her neyse. Ben diyor ateistim, kardeş yorum yazıyor. Ben diyor kardeşim de neyse. Sadece mümin arkadaş. O beyefendi diyeyim. O beyefendi bize yorum yazıyor. Hocam diyor seni de dinledim, onu da dinledim diyor. Sen diyor yerden göğe kadar haklısın diyor. Ateist. Ateist diyor buna. Çünkü ne olursa olsun insanlarda bir kafa vardır. Bir adalet kafası, bir adalet mekanizması vardır kardeşim. Herkes hak hukuku görüyor. İşte o ateistler mahşer günü yakamıza yapışacak. Yapışacak kardeşim. O arkadaşın, o kardeşin, o anan, o baban. Namaz kılmayan baban, namaz kılmayan anan, o ananın babanın namaz kılmayan evladı, anasının babasının yakasına yapışacak. O evlat var ya evlat, o kıyamadığın evlat. Ya, ah ah. Duamızı yapalım, bitirelim inşallah. Muhammed Mustafa isimli kardeşimizin de okunan 22 Yasin şerefiyle inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Ya Rabbi, okunmuş olan 22 adet Yasin-i Şerif'in sevabını evvela bizzat Fahri Kainat Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın aziz, pak, temiz ruh şeriflerine hediye eyledik, sen kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz ve bunların arasında geçen tüm peygamberin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Sahabilerin, tabiinin, tebeut tabiinin, ulemanın, fukahanın, şuhadanın, muhaddisin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Bedir şehitlerinin, Uhud şehitlerinin, Hendek şehitlerinin, Çanakkale şehitlerinin, Afrin şehitlerinin, 15 Temmuz şehitlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Buraya gelmiş, el açmış, dua eden kardeşlerimizin de vefat eden yakınların ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerinde yatan, yok mu bir Yasin okuyan, yok mu bir Fatiha okuyan diye bekleyen, inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen kabul eyle, vasıl eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi okunmuş olan 22 adet Yasin-i Şerif'i Ya Rabbi Muhammed Mustafa isimli bu adı güzel kardeşimizin şifası için Ya Rabbi sen ona şifa ver Ya Rabbi. Hastalığına şifa ver Ya Rabbi. Dertlerine deva ver Ya Rabbi. Ya Rabbi tez zamanda ayağa kaldır onu Ya Rabbi. Ya Rabbi sen bir şeye ol dedin mi olur Ya Rabbi. Estaizu billah bismillah innema emruhu iza erade şey'en en yekule lehu kun feyekun. Allah Celle Celaluhu bir şeyin olmasını murad ettiği zaman o şey sadece ol der ve olur. Ya Rabbi ol de Ya Rabbi. Bu kardeşimiz şifa bulsun Ya Rabbi. Nerede hasta varsa, nerede borçlu varsa, nerede dertli varsa Ya Rabbi hepsinin dertlerine derman ol Ya Rabbi. Hastalara şifa ver, dertlere deva ver, borçlara eda ver Ya Rabbi. İşsizlere hayırlı iş ver, eşsizlere hayırlı eş ver Ya Rabbi. Memleketimizde göz olan gözünü çıkar. Aklı olan aklını al Ya Rabbi. Amerika, İngiltere, İsrail, Hollanda, Belçika Ya Rabbi eğer bunların hidayeti mümkünse hidayet nasip eyle. Ya Rabbi hidayeti mümkün değilse kahhar sıfatına muamele eyle Ya Rabbi. Bizlere de Rahman ve Rahim sıfatına muamele eyle Ya Rabbi. Memleketimizde gözü olanın gözünü çıkar. Aklı olanın aklını al Ya Rabbi. PKK, PD, FD, DAEŞ bunları kahru perişan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik diye içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle Ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kulli necmaine velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Fa'fu anna ya kerim, fa'fu anna ya rahim, fa'fir lana zunubana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'elke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve evladan salihe ve rizkan daime. Tekabbelallah barakallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin.